Merhaba arkadaşlar. Evet, biz burada daha demin uzaylılar gördük. Baksanız orada uzaylılar var. Yeşil yeşil bir uzaylılar varmış değil mi Ömer? Sen çok korktun değil mi? Ömer, uzaylılar bize doğru geliyor. Koş koş kaçalım. Kaçalım buradan Ömer. Uzaylılar bize geliyor. Kaçalım kaçalım. Bakın arkamızdan geliyorlar ya. Kaçalım mı Ömer? Hadi taş atalım taş. Taş at hadi uzaylılara. Kaçalım mı?
Ya.
Evet bakın arkadaşlar orada duruyorlar. Biz şimdi onları taş alıp taş atacağız değil mi Ömer? Yeşil uzaylılara taş atacağız. Hadi taş al atalım Ömer. Taş al hadi taş. Taşları topla da atalım. Ömer hadi.
Abi
Hadi at taşları da kaçsınlar. Hadi beraber taş atalım hadi seninle birlikte. At Ömer. Evet ben de attım. Kaçtı. Bak gitmeye başladı. Hadi bir daha at Ömer taş. Bir daha al yerden taş atalım hadi.
Taşlı toprak.
Evet bak bir sürü bir sürü taş atıyor Ömer ya. Ömer hadi Ömer at hadi taşları bir daha at da kaçsınlar hadi. Evet at hadi burada. Ay bir sürü kumu varmış Ömer'in burada. At Ömer at. At da kaçsınlar uzaylılar.
Bunlar.
Bak gitmeye başladılar Ömer. Gitmeye başladılar. Korktular senin taş atmandan. At Ömer at.
Hayat. Bilmiyorum buradan şimdi bunlar.
Gidin buradan. Ömer sizi korkutacak. Siz Ömer'i korkutamazsınız ki. Değil mi Ömer? Gidin uzaylılar. Aa, korktular Ömer. Gitmeye başladılar. Gördün mü?
Birazcık da.
Evet biraz daha at istersen. Aa, Ömer gitti bak uzaylılar gitmeye başladı. Senden korktular değil mi? Ömer'den korktular. Hadi görüşürüz yeşil uzaylılar. Hadi Ömer sen de görüşürüz ya. Görüşürüz uzaylılar. Evet arkadaşlar biz görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.